Arkadaşlar merhaba. Kelepir Otopazarı'yla birlikteyiz. Yani piyasasından ucuz gördüğüm arabaları, fiyatını ucuz gördüğüm arabaları sizler için Kelepir Otopazarı'na çekiyorum. Ee, uygun fiyatlı ucuz arabaları. Şimdi sizden bir ricam var benim beyler. Bu YouTube kanallarının besin kaynağı ee, izleyicinin verdiği etkileşimdir arkadaşlar. Yani tüketiciniz siz oluyorsunuz. Siz değerli insanlar oluyorsunuz. İyi niyetli insanlardan bekliyorum. Tabii kötü niyetliler de var aralarında. Ee, siz bu videoyu tüketirken, yani izlerken arkadaşlar, bu videoya bir beğeni, bir yorum, bir hype puanı. Hype puanı ne oluyor biliyor musunuz? Beğeniye bastıktan sonra herkes beceremez ama becerebilenlere söylüyorum. Beğeniye bastıktan sonra sola kayar, hype diye yazar. Ondan verirseniz arkadaşlar benim kanalıma destek olmuş, en büyük bana desteği, videolarda desteği olmuş olursunuz. Şimdi başlıyoruz beyler Kelepir Otopazarı'na. Burada bir tane doksan üç model Lada Samara var. Numarası burada yazıyor arkadaşlar. Muayenesi var bu arabanın. doksan üç model. Bakın yüz on bin lira fiyatı var beyler. yüz on bin lira demiş arabaya, tamam mı? Sahibi bu abi. Ee, bıyıklı dediğimiz. Aa, muayene kaç ay var? Muayene ne kadar var abi?
beş, beş ay mı? dört beş altı ay var.
Tamam abi. Şimdi muayenesi var beyler bu arabanın. Şöyle içini içini ben size bir göstereyim arabanın. Ve arabayı kelepire düşüreceğim şimdi beyler. Tamam mı? Şöyle içini bir görün. Amcam ekmeğini getirmiş, şeyini getirmiş. Gariban bir abi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, yani ayağını yerden keser. Çok bir şey beklemeye gerek yok arkadaşlar. Kaportasını da göstereyim. Bak kaportasını da göstereyim size. Şu şekilde. Yani ayağını yerden keser kardeşim. Ele güne muhtaç etmez. Sağdan sola götürür. Bende de var işte. Parçası ucuzdur. Bu doksan üçleri karbüratörleri sorunsuzdur. Alacaksanız karbüratörlü alın. Kışlık lastikleri de varmış. Ee, muayenesi de var. Bilmem nesi de var. Öyle kaportasında bir şurada sağ sol tarafta hafif şöyle boya atması var. Çürük çok yok ama. Ee, bunun dışında işte yani parasına göre araba ya kardeşim, beni ele güne rezil etmesin, şöyle ayağımı yerden kessin diyorsanız alınabilir. Abi son doksan değil mi buna? doksan beyler bak, düz doksan. Pazarlık da etmeyin. Daha girin internete bakın. Muayeneli Lada Samara'lara ben de bakıyorum zaten, bu fiyata yok. Lada Samara piyasasını ben takip ediyorum. Bu fiyata yok beyler. Motorda, şanzımanda bir şey var mı abi?
Sadece biraz sert geçirirsen iki de hafif bir cırtlama var.
Hmm.
Motor, yürüyen her şey çok.
Tamam, tamamdır abi.
Bunun üst kapak da yeni yapıldıydı değil mi? Üst kapak da yeni arkadaşlar. Conta şanzıman falan da yeni diyor arkadaşlar.
Falan da yeni yap.
Üst kapağın yapıldığını biliyordum. Ee, şöyle Lada Samara ile başladık arkadaşlar. Kelepir pazarına. Bir tane sıkıştığından dolayı satılık Opel Corsa var. Sıkıştığından da değil de ehliyeti kaptırmış.
Dikkat çekmeyen araba alacak.
Dikkat çekmeyen araba alacakmış. Bunu ehliyeti de kaptırmış sağ olsun. Şimdi bakın beyler, bu arabanın piyasa iki yüz lira civarında.
Yok, iki yüz yirmiden falan ilan açıyor.
İlan açıyor iki yüz yirmiden falan.
üç yüz elliye de var.
Tamam boşver onu şimdi dur. Ee, bir yedi motor değil mi?
Evet.
bir yedi C D T I Opel Corsa arkadaşlar. Patron bunu adam bir yere götürdüğü zaman ustaya bir sıkıntı çıkacak mı?
Motor, şanzıman, bütün bakımları her şeyle kefilim.
Her şeyine kefilim. Klima çalışıyor mu?
Sadece bir kliması çalışmıyor.
Kliması çalışmıyor.
Kliması var ama çalışmıyor.
Hmm.
Neyi var hiç de göstermedim.
Tamam.
Muayene sıfır. Bütün her şeyi sadece ön diskler bir torun olacak.
Muayene sıfır.
Masraf olarak o var.
Ön diskler bir torunu olacak.
Başka masrafı yok.
Tamam onu şey ya, frene basınca titreme mi var?
Aynen.
Tamam.
Yani sadece o var. O da yeni olmuş. Tatilden geldim. iki bin kilometre yol yaptım.
Ee, tamam. Sıcakta yaktım can şey diski.
Ee, olabilir.
Şimdi beyler diski miski her şeyi düşüyorum ben bu arabadan. Ee, Uno parasına çekeceğim tamam mı bu arabayı? Hidrolik direksiyonlu, ön cam otomatikli, elektrikli direksiyonlu, Stage iki yazılım mı bu?
Elektrikli direksiyon. Stage iki.
Stage iki yazılımlıymış beyler bu araba.
iki yüz altmış beygir.
Şasede, podyede, panelde yüz altmış beygir mi?
Yok, şey, iki yüz altmış beygir.
iki yüz altmış beygir.
Aynen.
iki yüz altmış beygir Stage iki yazılım beyler. Şimdi fiyat Uno parasına çekiyorum.
Ön kaput değişik sadece.
Tamam boş ver onu, artık her şey bitti. Onların hepsi bitti. iki yüz otuz yazmış arkadaşlar. Ben size direkt göstereyim pazara getirirken bir an önce satılsın diye. Stage iki yazılım. Tamam. Düş ustam.
Senin için iki yüz.
Düş.
Sen ne diyorsun? Senin kanalın özel. Sana özel ne diyorsan o fiyata vereceğim.
yüz doksan.
Verdim gitti.
Vazgeçtim yüz seksen.
yüz seksen beş.
<laughs> yüz seksen arkadaşlar.
Tamam hadi yüz seksen senin için.
<laughs>
Senin için yüz seksen.
Beyler. <laughs> Bak.
Zaten bana bu arabanın maliyeti üç yüz bin lira.
Baktım hızlı hızlı düşüyor arkadaşlar. Ben de iyice öldüreyim dedim arabayı. <laughs>
Maksat ticaret olsun. Buraya kadar geldik.
Tamam. yüz seksene de bulursanız alın. Tamam, bulamayacaksınız zaten. Kesinlikle bulamayacaksınız yüz seksene bunda.
İmkansız. Şahin adam iki yüz elli satıyor.
Uno'ya Uno istiyor. Kesinlikle bulamayacaksınız değil. Varex mi var? Varex de varmış la. <laughs>
Yemin ediyorum sırf ehliyeti kaptırdım. Polislerden kaçamıyorum.
Patron bir çalıştır hele Allah. <laughs> Muayene var mı?
Sıfır muayene falan sıfır.
Muayene falan sıfır.
Ehliyeti kaptırdı ya beş sene.
Biliyorum söyledi ya, geldi beni yakaladı. Nasıl?
Arkada araba var. Duman atıyor, çalıştırmasın. Fazla gaza basma.
Tamam, kara duman pay. Tamam la tamam anam gitti.
Dayı sen herhalde laf anlamıyorsun veyahut da şey yapmıyorsun.
<laughs>
Kardeş bulaşma.
Bulaşmaz. Tamam.
Çıkmaz, ara mesafe uzak.
Tamam. Tamam tamam gitti gitti, rüzgar şu tarafa esiyordu. Tamam beyler. yüz seksen on numara oldu arkadaşlar fiyatı. Bak ciddi söylüyorum, yüz seksene on numara oldu.
Yemin ediyorum yüz seksene hayırlı uğurlu olsun.
Tamam arkadaşlar.
Babasının oğlu vermez.
Ee numara yok. Ee la biz çekiyoruz çekiyoruz numara yok sabahtan beri.
Numarayı söyleyeyim o zaman. Söyleyeyim o zaman. sıfır beş yüz otuz bir dört yüz otuz bir yetmiş altı on beş.
Söyle. sıfır beş yüz otuz bir dört yüz otuz bir yetmiş altı on beşmiş arkadaşlar bu arabanın numarası. Hadi kolay gelsin. Arkadaşlar burada bir tane kelepir Şahin var. Ee, hatta o da kelepir yazmış la. Diyor ki kelepir iki bin model Tofaş Şahin seksen dokuz bin beş yüz lira demiş. Şuralarda da bir şeyler demiş. Sizde mi usta bu? Yok. Sizde de değil. iki bin altı yılının beşinci ayına satışa, ha muayenesi diyor var diyor. iki bin yirmi altı yılının beşinci ayına kadar diyor. Satışa hazır diyor. Araç tel. Bu, bu arabayı buraya bırakmış, kitlemiş gitmiş. Arayan olursa gelecek bence. Ee, en iyisini yapmış anasını satayım. Araba bu işte diyor ya. Ne duracağım başında diyor. O dünden getirmiştir bunu buraya. Koymuştur. seksen dokuz liralık araba ne çekeceğim güneşin altında demiştir. Bırakmış gitmiştir. Bakan baksın işte araba orada demiştir. seksen dokuz bin liraymış. Kapıları da açık bırakmış herhalde. Kapı.
Alırsa da parayı koysun üstüne çeksin.
Ya parayı şuraya taşın altına koy demiş. Arabayı al git demiş. <laughs> Acil kelepir diyor. Kimin ya Allah Allah. Adam burada olaydı. Bu. Şöyle sağına soluna bir bakalım. Muayenesi de var la iki bin yirmi altı yılına kadar. Jantlar mantlar falan, adam en iyisini yapmış. Arabayı kilitlemiş gitmiş. Kim arıyorsa arasın anasını satayım demiş la. Onunla mı uğraşacağım demiş. Araba bu beyler. Arkadaşlar burada bir tane R N Broadway var, tamam mı? doksan yedi model. Bu kasayı bu fiyata bulursanız şey yapın. Sıfır muayeneli. Bu kasayı bu motora bulamazsın. Broadway var ya, bildiğimiz Broadway. Onun içindeki motorun aynısı var. R N'si ne olur biliyorsunuz mu? Aslında R N ile R N arasında bir şey yok abi. R N'de ne var biliyor musun? Üstünde bir tane karbüratörü sökmüş, tek nokta enjeksiyon takmış.
Ne yapmış?
Enerji motor olmuş aynı motora. Al sana R N'yi R N. Arasındaki tek fark bu. Arkadaşlar.
Tutulanı da bu.
Ondan sonra e, R N'yi kasa derler buna arkadaşlar. Yeni kasa Broadway. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu arabanın fiyat çok iyi şimdi. yüz kırk diyor. Bu kasayı yüz kırka bulamazsınız. Muayene sıfır mıydı Uğur? Var mı? Hararet mararet var mı?
Hiçbir problem.
Hiçbir
Motorundan gram yağ yakma falan yok. Yürür falan.
Gider mi? Çorum'a gider mi? Gidermiş. Çorum'a neyi gider işte. Bu arabayı zaten Çorum, Yozgat, bizim Nevşehir, Aksaray oraları alır. Son ne diyoruz?
Son.
Son deme.
Bir beş almayalım. Hadi bir beş.
Be bizim hatırımıza beş alma abi.
He he bir beş almayalım.
Dur bir panele manele bakayım.
Gördünüz mü? Sıradan Broadway motoru arkadaşlar işte, arkadaşlar işte geçen hafta birisi bana şey diyordu. iki yüze orta kasa alınır mı diyordu. İçindeki motor aynı zaten. Al sana yüz otuz beşe ben yüz kasasını vereyim abi. <laughs> Doğru mu? <laughs>
Aynen öyle. Altında falan çürük yok ha.
Çürük yok. Muayene yeni diyorsun zaten. Muayene çürük olsa muayeneden geçmez. Şöyle bir şey de boya çürük mürük de yok la.
Takastan geldiği için.
Öyle mi?
Takastan al.
He, takastan almış arkadaşlar. Vallahi iyi fiyatla. Güzel.
Öyle kapı direklerinde falan da çürük yok.
Yok yok baktım. Şöyle kapı içlerine falan bakın beyler. yüz otuz beş lira bak bu araba, ona göre şey ya.
Sadece bu kapımız açılmıyor.
Aç, niye teli mi kopuk?
Bu açılmıyor. Teli kopuk.
Hmm. Açılır o.
Açılır.
Sonsuza kadar kapalı kalacak hali yok ya. iki yüz elli üç bin kilometre inşallah orijinaldir vallahi.
Valla sorgulamadık. Hasar kaydı yok.
Aman! Aa, yüz otuz beşe daha ne olacak ya? Neyini sorgulayacaksın ya? Motorunda falan bir şey yoksa götür bir ustaya. Motorunda, şanzımanda bir şey yoksa şöyle işte o R N kasa şey R N'yi kasa derler. Yeni kasa Broadway en son. Bu fiyata bulabiliyorsanız alın zaten. Bulamayacaksınız ki. Sıfır muayeneli olanla. Arkadaşlar bir tane uygun gördüğüm Dacia Logan var. bir beş dizel mi bir dört mü bu? bir beş dizel altmış sekizlik arkadaşlar. iki bin yedi altmış sekizlik arkadaşlar. Numara falan yazmıyor beyler şimdi. Ee, şöyle bir bakalım içine içine. Ne diyor? Var mı motorda şeyde kara duman atıyor mu?
Yok, motor sıfır.
Çalışmada sıkıntı var mı? Motor sıfır mı?
Motor sıfır yapıldı.
Motoru sıfır yapılmış arkadaşlar.
Daha garantisi var üç ay.
üç ay garantisi varmış.
Bir yıl, dokuz ay önce yapıldı.
dokuz ay önce yapıldı, bir yıl garantisi varmış arkadaşlar. Ee, şöyle içini içini göstereyim. Vallahi bak bu kelepir oldu la. Uygun fiyat oldu beyler bu araba. <coughs> Gördünüz mü? Hmm, güzel. Motor sıfır diyor gerçekten. Numarası burada yazıyor. Logan bir beş D C iki yüz yirmi. Son ne diyoruz usta buna?
yüz doksan beş.
yüz doksan beş. doksan olmaz mı? beşi daha kır. Bizim kanala.
Hayırlı olsun diyeceksen de.
Ben almayacağım. Bizim kanala YouTube'a çekiyorum ben. Verdi beyler yüz doksanla. Vallahi. Klima çalışıyor mu?
Klimasız.
Klimasız mı bu? yüz doksana verdi la arkadaş. Vallahi bak. Lan çok uygun oldu ya.
Ben yardım edeyim sana hacı. Niye sen seslenmiyorsun bana ya?
Dayı. Bak vallahi iyi fiyata geldi ha. Dayım alacak arabayı herhalde.
iki yüz elli.
Şimdi arkadaşlar şurada bir tane Arkadaşlar şurada bir tane Renault Fluence var, tamam mı? Ee, iki bin on modelmiş. Selamünaleyküm. Ne diyoruz ustam buna? Her yer orijinal mi?
Evet.
Beyler fiyatı bayağı uygun geldi bana ya. Orijinal, arka orijinal, boyalı, boyalı, orijinal, orijinal, yarım boyalı, orijinal, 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 orijinal.
O yarım yazan yerde bu eksper öyle çıkartıyor, lokal var.
Şu lokal mi şunlarda?
Lokal ama eksper.
İki parça lokal boya var, gerisi tamamen orijinal mi?
Gerçi tamam, onu sadece iki çamurluk boya.
İki çamurluk boya.
Bir yirmi günlük tarihi zaten.
yirmi gün önce yapılmış eksperi beyler bu arabanın. iki bin on modelmiş. Fluence üç yüz altı bin kilometrede diyor. Motorda falan bir şey var mı?
Yok abi, motor da yaptım ekspere.
Motorda mı yaptırdın eksperde? Motora da baktırmış arkadaşlar eksperde. Fluence'in dört yüz kırk bin lirada fiyatı varmış. Dur bakalım son ne diyecek buna bir bakalım. dört yüz kırk bin liraymış fiyatı. Son ne diyoruz ustam buna?
Son abi bizim bir hafta kadar nişanımız var hani.
He, hayırlı işiniz var.
Aynen aynen.
Ne diyorsun son, ne diyorsun peki?
Vallahi pazarlık payı var yine bir araç başında oldu hani.
Aa, sen söyle de öyle ararlar ama.
dört yüz otuz'a şey bırak.
dört yüz otuzdan bırakırım diyorsun. dört yüz otuza bırakırmış arkadaşlar son. Şu içini içinde göstereyim bak. Ne kadardır sizde bu araba?
Abi benim alacağım vardı. Benim bir kuzenim vardı. Alacağımı parası olmadığı için araba getirip ekspere koydum satmak için.
He, alacağına karşılık aldın sen bu arabayı. Ekspere koydun.
Yani benden hani dört yüz kırkı da geçti alacağım parası.
He, sen, sen yani alacağına karşılık aldın. dört yüz kırkı da geçti diyor arkadaşlar. Araba bu şekilde. Yani fiyatı piyasasına göre gayet uygun ha. Onu söyleyeyim, dört yüz otuza Fluence. Renault Fluence bulmak zor biraz şeyde. Bir de kaporta olarak boya değişen, değişen hiç yok da boya da çok az beyler. Bir kilometresi var. dört yüz otuz diyor. Yani değerlendirilebilir bir araba, onu söyleyeyim size. Değerlendirilmez değil.
Bir de arka bir de yarım boya bak.
Gördünüz mü? Hmm, tamamdır. Arkadaşlar şurada uygun gördüğüm bir tane Fiat Egea var. Fiyatı uygun dayı. Arabanın. Boya değişen nedir kardeş bunda?
İki parça değişenimiz sağ çamurlu, sağ ön kapı.
Tamam.
O önemli değil o kadar.
Arkası iki parça da boyalı.
Tamam. Ağır hasar kaydı falan var mı?
Yok, dört, sadece dört yüz T L hasar kaydı var.
Şase, podye, direkt, airbag'lerde falan işlem var.
İşlemsiz, hatasız.
İşlemsiz. Beyler beş yüz altmış beş bin lira fiyatı var. Bak fiyatını baştan söyleyeyim ben size. beş yüz altmış beş bin lira diyor sahibi arabanın.
Ee, hasarına, şeyine, fiyatına. Ama bir üç Multijet doksan beşlik bu bak. bir üç Multijet. Arkadaşlar. Şu içini içini ben size bir göstereyim arabanın. Yani bir üç Multijet'i bu fiyata bulamazsınız. iki yüz elli bin kilometredeymiş. Arkadaşlar iki bin on altı model bu araba. Ee, zaten Multijet şeyiyle meş-, sağlamlığıyla meşhur arkadaşlar bu araba. bir üç doksan beşlik Multijet motor var. Klimalı, beş ileri manuel vites çıkar arkadaşlar bu arabadan. Kaportasını söyledi zaten boya değişenini ama fiyat olarak bakın ben bakıyorum internetten sürekli akşam canlı yayınlarında şurada burada fiyatlara bakıyoruz. bir üç Multijet'i bu fiyata bulmak biraz zor. Tamam mıdır? Ee, koltuklarında moltuklarında da yanık yırtık mırtık ben göremedim arkadaşlar arabanın da. Dur bakayım bir de şu arkasına bakayım, oralarda bir şey var mı beyler? Beyaz renk easy paket bu. Numarasını da çekeceğim sizin için şimdi. Bu easy paket. İçini de şöyle göstereyim beyler. Son beş yüz elli mi diyoruz buna?
beş yüz elli diyemeyiz abi. Alıcıyı da üzmeyiz.
Arkadaşlar beş yüz altmış beş yazmış. Ben son fiyat sormayayım. Arkadaşı arayın. Benim adımı verin. Benden aradığınızı söyleyin Uğur Gökçe'den. Tamam mı?
Gökçe abimin ismiyle gelene güzel bir indirimimiz yapacağız abi.
Ee, bak numarayı çekiyorum beyler şimdi numarasını da. Aha. Numarası da burada yer alıyor şimdi. Burada durdurup numarasını alabilirsiniz arabanın. Bir görüşün bakalım fiyatı çünkü gerçekten uygun bu arabanın. Bakın beyler şurada da bir tane Focus iki buçuk var. Suriyeliymiş. Suriye'ye gideceği için acil satıyormuş bu arabayı. Onu da hemen size göstereyim ben. Suriye'ye gideceğim diyor. Acil satıyorum diyor. üç yüz elli bir binde Titanium X dizel diyor. dört yüz bin liraya bırakırım diyor bu arabayı beyler. Tamam mıdır? Şu Focus iki buçuğu diyor dört yüz bin liraya bırakırım diyor. Arayın görüşün. Suriyeli. Arkadaşlar şurada fiyatının uygun olduğunu gördüğüm bir tane Focus iki görüyorum. Tamam mı? Okuyalım şimdi. Ne demiş? Focus iki, Focus bir altı T D C I iki bin sekiz model demiş. Collection paket yani orta paket. üç yüz yirmi dokuz bin kilometredeymiş arkadaşlar. üç yüz elli dokuz bin lirada fiyatı varmış. Ön iki kapısı değişik, yanlarda bel altı boya var. Tavan, kaput, bagaj orijinal demiş arkadaşlar bu arabaya. Şimdi fiyatı gerçekten yani bunun fiyatı dört yüz elli beş yüz arası dolanıp duruyor. Bu adam da üç yüz elli dokuz bin lira demiş beyler. Bu Focus ikiye. Ben şimdi şöyle içini içini bir çekerek şöyle devam edeyim arabanın.
Ha, kilitli. Kilitli olmasaydı sizin için çekecektim arkadaşlar. Şeyin de içini de. Ama kilitliymiş. üç yüz elli dokuz bin lira, yani yüz bin lira falan bir eksikliği var piyasasına göre. Siz de açıp bakabilirsiniz kaç para eksik, kaç para şey falan diye. Arabaya. Arkadaşlar şurada bir tane Honda Civic var. Abi kaç yıldır sende bu araba şimdi?
yirmi senedir bizde.
yirmi senedir sizde.
Evet. Evet. Kilometre orijinal.
yüz altmış altı bin kilometre orijinal mi?
Evet. Orijinal. Garantili.
Garantili diyor. Var mı sıkıntısı abi bunun?
Değişeni var. Şu soldan şu kapısı komple boyalı. Başka bir
Hmm, değişeni varmış. Kaput komple boyanmış. Euro Civic arkadaşlar bu. Euro Civic diye geçen Civic, Honda Civic. Evet, klima çalışıyor mu abi?
klima yok bunda.
Klima yok mu? Hmm. Şöyle içini içini size göstereyim arkadaşlar ben arabanın.
Daha ciğer içilmemiş içinde hiç.
Daha ciğara içilmemiş mi?
Koltukları temiz.
Arkadaşlar ciğara içilmemiş. Gerçekten koltukları moltukları temizmiş bak ha. Şöyle göstereyim de. Harbiden koltukları moltukları temiz duruyor. Ciğara içilmemiş gerçekten de arabada. Ne diyoruz abi fiyat son?
iki yüz otuz.
Son.
Son iki yüz ona vereceğim.
iki yüz olmaz mı abi?
He.
Düz de gitsin abi ya.
Biraz zor.
Zor diyor, verir arkadaşlar. O ne la? Hurdacı geldi diyor la. iki yüz otuz bin lira arkadaşlar. Bu da. Eyvallah. Arkadaşlar böyle kelepir bir tane Astra G buldum. Arkadaşa dedim ki niye ucuza veriyorsun dedim. Canım öyle istiyor dedi. Ee, şimdi nedir ustam, sıkıntısı mıkıntısı var mı?
Hiçbir şey yok abi arabanın iki bin bir
Klimasına varana kadar her şey çalışıyor.
Klimasına varana kadar her şey çalışıyor diyor arkadaşlar. Şase podyo direkt bir şey var mı?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şekilde işlemiyor.
Kaput çamurluk değişen, içerilerde bir şey yok. Tavan orijinal, bel altı komple zaten boyalı.
Kırmızı rengine kliması da çalışıyormuş. Motoru da iyi diyor arkadaşlar. Fiyatı ne biliyorsunuz mu beyler? iki yüz seksen diyor. Son biraz daha.
Son üç. Yok abi.
Bizim kanala bir beş daha.
Usta zaten iki yüz seksene yok la adamlar.
Biliyorum ya, biliyorum, yok da bir beş daha bir.
Ha iki yüz yetmiş beş.
Tamam bizim kanala beyler bak kelepir oldu.
Bunu da ver.
Dur önce şunu bir çekeyim.
yetmiş beşe bunu ver.
üç yüz yirmi liraya otuz altı da yok bak.
Nasıl otuz altı yok? Hani nerede otuz altı?
üç yüz yirmiye otuz altı yok ama benimki var bak orada.
Nerede? Geliyorum dur şimdi.
Yeşil bak.
Dur. Şimdi şunun içine içine bakayım. iki yüz yetmiş beş lira la beyler. Vallahi iyi geldi fiyat ha. iki yüz yetmiş beş lira la.
Abi Şahin yok o paralara.
Usta kompresöre falan soksa motorda bir şey çıkar mı?
Kime?
Kompresyon testi falan yaptı. Baksın.
Ben mi alsam la?
Sen ne istiyorsun bundan iki bin bir model Astra'dan ne istiyorsun?
Ben bir şey bizim aboneler sorar.
Sorun yok. Baktırsınlar. Götürüp söyle.
Bak bizimkilerin soracağı ne biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Bir, klima çalışıyor mu?
Çalışıyor.
İki, şase, podyo, panelde ve airbag'de falan işlem var mı? Başka bir şey sormazlar.
Yok. Yok başka?
Ha, motor yani alınca bir motora girer miyiz diye.
Baktırsın. Motora girmesin usta.
Tamam.
Bunun yağ yakmayanı zaten piyasada yok. Bakımdan bakıma bir litre eksiltmeyeni zaten ben daha görmedim. Bu kaçıncı Opel'in?
Tamam. Tamamdır.
Baktırsın her şeyine. Üflemesi, yağ yakması.
Tamamdır beyler. Araba bu işte. iki yüz yetmiş beş lira. Vallahi fiyatı iyi ya. Şimdi şöyle bir çekelim bakalım içini, koltuklarını.
Muayenesi de sıfır on beş günlük.
Muayene de sıfır. on beş günlükmüş muayenesi arkadaşlar.
Simit L P G.
Ya nereden çıkarsa çıksın.
Üç tane sandalye, bir tane masa, bir tane lastik, her şey var ama.
Bir üç tane masa, bir tane sandalye, bir tane la.
Çek abi.
<laughs> Tamam. Tamam.
Çaydanlık içinde çay bile var ama.
<laughs> Çayına kadar ana. <laughs> Tamamdır beyler. Bu da böyle numarayı da çekeyim de şuradan. Elegansmış bir de la.
Dört cam otomatik, dört cam da çalışıyor.
Tabii elegans, elegans. Evet, araba bu. Arkadaşlar burada fiyatının uygun olduğunu gördüğüm bir tane Ford Fiesta var. M K yedi derler buna. bir beş T D C D L D motor. En az yakan dizel motorlardan bir tanesi. Piyasası altı yüz bin lira civarında dolanıyor. Bunun eksi artı elli bin lira ama bu arabaya beş yüz yirmi beş bin lira demiş. Fiyatı çok uygun geldi bana. Ee, değişensiz parça boyalıymış beyler bir de. Bu araba. Şöyle bakalım bir. Değişensiz parça boyalıymış. Bir buçuk sene muayenesi varmış arkadaşlar. yetmiş beş beygir motoru var bu arabanın. Ne diyor? iki yüz otuz yedi bin kilometrede beş yüz numarası da burada yazıyor. Selamünaleyküm. Şimdi bakın beyler. Şuna Aston Martin ızgara derler. Böyle Aston Martin tarzı ızgara derler. Motorda Ford'un kendi dizel motorudur bu motor. Kışlık lastikleri falan var. Son beş yüze verir mi acaba bunu? Son ne diyoruz patron buna? beş yüze vermen de şunu bizim kanala.
İşte alıcıya yaparız bir şeyler.
Tamam beyler bak. Vallahi fiyatı çok uygun olmuş oldu ha. Şu içini micini çalışıyor.
Piyasaya göre uygun yani. Kliması falan çalışıyor.
Şase, podye, panel, direkt ağır hasar kaydı falan var mı?
Ağır hasar kaydı falan yok. Parça parça on üç bin küsür lira hasar kaydı var.
Normal hasarı geçti.
Ekspertiz raporu da mevcut.
Tamam. Klima mlima çalışıyor diyor.
Klima falan çalışıyor. Motorunda yürüyenle hiçbir şey yok.
Hmm.
Eksper, eksper raporda var.
Şöyle arkadaşlar. Tamam başkan dur. Şimdi şu eksperi de şey, arabaya numarayı çekeyim ben şimdi bir de size. YouTube'da. Ford Fiesta beyler. Beyler şurada bir tane uygun fiyatlı Honda Civic F D altı var. Şimdi çekelim F D altıyı. Acil demiş. dört yüz altmış bin lira demiş arkadaşlar. Bakın acil diyor, gördünüz mü? Arabaya acil diyor. F D altıya. Şimdi bakın. Beyler araba bu. Da şuradan şöyle bir de ben fotoğraf alayım buna. Kelepire koyalım. Şimdi usta bunda boya değişen nedir?
Sağ sol çamurluk, sök tak, bagaj kapağı ve kabut değişen diyorlar.
Tamam.
Şase direklerde bir şey yok. İşte
Airbag'de falan bir sıkıntı var mı?
yok.
Yok. Son ne diyoruz buna?
Son dört yüz altmış diyoruz hocam ya. Daha da değil.
Ya bir şey yap ya usta.
Yapacağım rakam bu.
beş olsun şu.
dört yüz elli.
Yeah.
dört yüz elli. Tamam.
Niye?
Yok.
dört yüz altmış diyor arkadaşlar.
dört yüz altmış diyor. İyi para.
İyi para. F D altıya göre uygun fiyatı var arkadaşlar.
Muayenesi var.
Bir buçuk yıl muayenesi var.
sekiz bin lirayla on yedi bin lira hasar kaydı geliyor. Ağır hasar pet kaydı yok.
Ağır hasar kaydı, pert kartı yoktur diyor.
Yedek anahtar, kitapçıkları hepsi bakımları, servis bakımlı.
Otomatik vites, yedek anahtarı, kitapçı. Motorda falan bir sıkıntı var mı şanzımanda, motorda?
Motorunda şanzımanda hiçbir sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntı yok diyor arkadaşlar bu arabaya da.
Araç değişikliğinden dolayı satıyoruz.
Araç değişikliğinden dolayı satıyormuş. dört yüz altmış bin lirada fiyatı varmış arkadaşlar bu araba.
Uğur Gökçe sağ olun.
Eyvallah. Kolay gelsin.